Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene bir mutfak toplama videosu ile karşınızdayım. Farklı içerikler de üreteceğim. Evet, ama şu anda mutfak toplama videolarıyla geliyorum. Çünkü başka alan oluşturamıyorum kendime. Farklı bir içerik çekecek vaktim, fırsatım olmuyor. Şu anda zaten ortanca kızım hasta. Küçüğüm çok fazla hareketli, yaramazlıklar yapıyor. O yüzden içerik değişikliği yapacağım. Ama şu anda bu içeriklerle devam edeceğiz. Şimdi kızıma tavuk suyu çorbası yapıyorum ve mutfağım şu an dağınık, kahvaltıdan kalktık. Buraları toplayacağım. Öyle bir video olacak gene, her şekilde bir video olacak. E, bu arada bu hafta içi felaket bir kar yağışı bekliyorlar. Eğer yağarsa belki onu da çekerim. Öyle bir video ile de gelebiliriz. İçerik değişikliği olabilir yani. Başlıyoruz. Ondan sonra şunu da koyabilirsin. Şu ikisini de koyabilirsin. Ondan sonra bunu da koyabilirsin.
Ne?
Bunları da buzdolabına koyabilirsin.
<laughs>
Sen yardım et yeter ki.
Yok.
Bunu da koyabilirsin. Salamları da koyalım. Ya yersiz.
Sen oraya koy, ben tane tane alıyorum.
Tamam.
Aha sen gereksiz. Sen al. Bir, tamam, bir, üç sıra tamam. Başka? Ha, buydu değil mi? Anne çok güzel çiziyorum. Görürsen şaşırırsın.
Hmm, bakalım şimdi.
Bitti mi?
Ketçapı koyabilirsin. Bunları atalım.
Başka buzdolabında bir iş var mı?
Hmm, yok. Şu anda görünmüyor.
Başka?
Baharatları çekmecesine koyabilirsin.
Evet. Anne bak buraya. Bu kollarımı kalkmasana. Deyip deyip duruyorlar. Tamam. Şimdi yapalım. Ne bunun kapağı yok.
Kesin bu limonu çıkarmıştır.
Şu yanacağım diye korkuyorum. Hepsini kapatalım burada. Anne bu yan yan bakıyor bak.
Hmm.
<laughs> Çok yapar şu cevizde. Var mı?
Baharat mı? Yoksa yoksa.
Var mı o zaman?
Babana sor bakayım, bir tane mısır var yer mi?
Ne?
Bir tane mısır var yer mi? Beren yemiyor çünkü. Beyza yiyor mu?
Ben getirdim.
Bırak, hayır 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 hayır. Yani ama arka bahçeye silkelen misin? Silkele, sana ağır iş vermeyelim.
Tamam. Ben de şöyle diye süpüreceğim. Ben orayı topladım.
Tamam. Tamam.
Yastıkları zaten.
Tamam. Aşkım. Makinenin düğmesine bakar mısın? Bulaşık. Tamam, bas o zaman, basamıyorum.
Ben basayım mı?
Bas anneciğim.
Hangisi? Bakayım.
<laughs> Önüne geçiyorum. Evet, ona basacaksın, yukarısı yanacak.
Ne oldu?
Şoka girdim şu an. Nasıl bastın da hemen oldu ya?
Ben ben yapayım.
Hayret. Boşaltacağım yemin ederim orayı. Efendim? Zerdeçalım gitmiş aşkım. Ben bunu kullanırım ya. Yıkamasın.
Anne ben siliyorum sana ya da ben sıkayım mı?
Neyi? Sen sıkarsın. Tamam, şuraya sıkabilirsin. Yemeklere gelmesin ama tezgaha gelsin.
Anne burası hemen rengi değişti.
Evet, orada başka bir şey vardı ya, onları şimdi.
Ama o kadar yeter mi?
Yeterli. Teşekkür ederim. Onu şuraya koysana şuraya. Sağ ol aşkım.
Bak her şeyi elleme zorunda.
Sen de çik çik verdin.
Cik cik mi?
Evet.
O ne?
Ne vardı ya?
Hangisi?
Gözüme sokarlar.
Ha, civcivler.
Ben ona cik cik koydum.
Cik cik mi koydun?
Aha.
Ha.
Hani elini şey yapmıyor.
Şu an sıcak değil bence. Yani şu an sıcak değil, yandı.
Nasıl cik?
Şu an yok. Doğru.
Sen çok sıcak suyu açıyorsun.
Anneler öyledir. Bir sıcak yiyor değil mi baba?
Aha.
Bir tabağa koyayım da götür, olur mu?
Ha, sen niye öyle koyuyorsun?
Mutfağın temizlendiğinin göstergesi temiz.
<laughs> Ya şöyle şuraya falan koyabilirsin. Ama sen buraya alışmışsın.
Aynen, eskiden beri oraya koyuyorum. Bunu götürebilirim. Yana bakayım.
Hayır hayır.
Aa, bunu babana götürür müsün anneciğim? Bu ikisini. Önce onu götür, sonra onu götür.
Ben şimdi kırk.
Bence sıkıntı var mı? Ne oldu?
Başında babamın duruyor böyle. Bana ihtiyacını sıktıracak.
Hı.
Hani video çekiyor.
Evet.
Açtı mı?
Açtım.
Ne zamandan beri böyle?
Tezgah toplamaya başladığından beri açık.
<laughs> Haberim yok.
Hadi ya. Yardım ettiğin şeyler görünüyor.
Hmm.
Evet.
Yardım et diyemiyorum.
Kızımla mutfak topluyoruz yazarım belki. Ha?
Evet. Ben sen bunu aldığımdan beri kullanıyor musun?
Evet.
Ne kadar çok?
Bayağı oldu herhalde.
Ne?
Köpükleri.
Köpükleri niye alıyor? İçine bir buz at, bütün yemeğin köpükleri gidiyor zaten.
Hmm, doğru. Ama şey, bu gaz yapıyormuş diye bunu alıyoruz. Ee, sonra bu çorbanın suyunu başka bir şeye süzelim tavuk pişince. Tamam. Hiçbir işe yardım etmeyen koca örneği. <laughs> Ne yapıyorsun Ümit Yıldız? Çekiyorum. <laughs> Ünlü oldun, el salla kameraya. Burada da küçük yardımcımı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da küçük... Ay aşkım dökme koltuğa falan.
Evet, en küçük ne?
Bu küçük yaramaz. Yardımcım değil. Yaramazım. Yaramazcık.
Hmm. F. Ne? Elektro koku mu? Bilmiyorum. Google'a mı yazsan acaba? Ee, ne çıktı? Resmini göstersin. Görsellere tıkla. Bilmiyorum diyorum. Bilmiyorum. Hiç duymadım öyle bir şey.